Merhabalar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Abi yeni bir etkinlik geldi. Ben bu videoyu saat 11'de atacaktım. Akşam çekecektim ama akşam baya baya geç geldim eve, o yüzden maalesef çekemedim. Şu an anca fırsat buldum. Yeni çekiyorum. Bedava oyuncular. Tabii hepiniz bu videoyu izlediniz ama benim videom birazcık daha farklı olacak. Bu bedava oyuncuları veriyor bize ama sence bu bedavaları bize niye veriyor abi? Neler oluyor? Çünkü EA bu kadar böyle ekstradan bedava 114 totsları motsları böyle havada uçuracak şeyi yok, hali yok. Bu bedava oyuncuları bize niye veriyor ya? Bir mantık ya, durmuşken şöyle bir düşün. Neden verebilir? Şöyle hemen yorumlara bir tık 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 tıkla. Hemen like'ı da patlat. Hemen bakalım bu konuyla ilgili bir detaylara girelim. Evet, akşamdan beri Twitter zaten böyle dalga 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 bir şeyler geliyor Twitter'da. Şimdi zaten bunlar duyuru yaptı. Yeni etkinlik gelecek. Anket yaptılar. Ne vereceğiz, ne geleceğiz, hangi oyuncu istiyorsunuz, ne yapıyorsunuz filan. Ondan sonra bak böyle gizli şeylerden hemen neler geldi? Bir devrin son oyuncuları geldi. İki part devrin son oyuncuları geldi. Hop bir baktım FIFA 24'ün duyurusu geldi. Ana ne oluyor lan, sona mı geldik diyorsun. Ama tabii bakalım. Hadi onları da geçtim şimdi. Neyse onlara biraz daha derinden gireriz. Şimdi gizemli transferlere geldik. Gizemli transferlerde gördüğünüz gibi burada bize herkese 108. Zaten abi bu bedavalardan ben bıktım. Yani böyle bedava verilmez şimdi. Aşikare konuşalım burada abi. Şimdi ücretsiz veriyorsun. Tamam ver. Tamam güzel. Abi ben bu adamı takas yapamıyorum. Ben bu adamı satamıyorum. Ben bu adamla hiçbir şey yapamıyorum. Bana verdiğim bedava ne yapacağım lan ben bunu şimdi? Ha, oyuna yeni başlarsın. Tamam mı? Yeni başlamış olursun. Ha tamam dersin. Ama oyun da bitti be kardeşim. Bak birazdan söyleyecekler mi, birazdan size gösterecekler mi bakın. Oyun da bitti abi. Belki son bir etkinlik. Belki son bir yıldız bileti çıkacak. Onlar orada da genler 120 gen falan oyuncular geliyor. Yani şu an 117, 118 gen oyuncular piyasada var yani, geliyor. Yani haftaya belki 118 gen oyuncular gelecek. Ya bu 114'ler falan çöp olacak abi. Bakalım ne veriyor. Bedava. Takıldı yine. Abi bayılıyorsun takılmaya ya. Oyunu bozdum yine. Allah'ım ya Rabbim, oyun bozuldu. Lan! Aha! Levo geldi abi, birden çat dedim, bir açtım gözümü Levo. Bakalım satılıyor mu? Şimdi eğer satılıyorsa döt olurum abi. Ki bence satılamıyordur. Satılamıyordur abi. Yok abi. 109 Levo. Aaa, şoti döt oldu. Oğlum satılıyor mu? Ya aferin ya, bravo. Oyuncular da satılıyor. Aferin sana.
Böyle yapacaksın işte. Bak böyle ol ciğerimi ya abi. Satılsın bu oyuncular, anladın mı? Yalnız bir de takası falan getirdi. Tamam çok güzel şu an. Bak şu an çok güzel. Şu an çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum satıldığına. Şimdi burada yine bize bir jeton verecekmiş. Jeton da 20 milyona kadar jeton veriyor. Tamam, sıkıntı yok. Bir tane kahraman 110 gen oyuncu verecekmiş be. Kahraman güzel. Ki vereceği oyuncularda bir şey gözüküyor mu? Gözükmüyor. 110 gen kahramanlar kullanılır mı? Kullanılmaz. Ha, satılabilir mi? Satılamaz. 4 gün sonra verecekmiş bunu. 3 gün sonra pozisyon uyruklu bir bok verecekmiş ve hiçbir şey yokmuş bunda. Zaten ne beceri geliştiricisi falan veriyor. Burada yine 108-110 gen oyuncu veriyor ama asıl bomba bu. Güzel, ücretsiz. Bunlar da satılırsa TOTS oyuncularının iyice fiyatı düşeceği anlamına geliyor. Yani elinizde eğer satabileceğiniz, tamam mı, bu oyunculardan herhangi birine sahipseniz bence şu an bu oyuncuları satmanın tam sırası. Çünkü 114 gen oyuncular şu an satılamaz matılamaz diye bir şeyler çıkmıyor burada gördüğünüz gibi. İlk açtığımız kartta satıldığı için buradan çıkaracağınız adam satılacak. Şimdi herkes bu adamları satmaya kalkarsa ne olacak? Haliyle bunların piyasası düşecek. Bunların fiyatı düşeceği için senin şu an elinde bu oyunculardan satılabilir miktarda varsa satmanızı çok şiddetle tavsiye veriyorum. Tavsiye ediyorum. İnşallah satılır. Ki bende bunların çoğu var lan. Gel satıldığı için bak Vinicius Junior var. Ondan sonra Rashford var, Salah var, Saliba var, Farfana var. Bunu zaten ismini okuyamıyorum. Olmasa da olur. Pong var, Griezmann var, Pedri var, Ter Stegen var. Allah Allah. Farfana da var. Hepsi var lan, bende olmayan birkaç tane adam var ya. Ama güzel bence. Güzel. Güzel. Ama yani şimdi asıl bombalara geçelim güzel kardeşlerim. Hemen geçiyoruz. Şimdi ilk yapacağım şey şu. Hepiniz benden günah keçisi modu için Pepe istediniz. Şu an gördüğünüz gibi ben de hala oğlum nereden Mane'yi geçen videomda çıkarmıştım. İzlemeyenler izlesin. Geçen videoda çıkardığım adamlardan ne kadar kazanmışım? 131 milyon kazanmışım. Gördüğünüz gibi para miktarım düştü. Bunun nedeni Pele'yi satın almaya çalışmam. Ama gördüğünüz gibi satın alamıyoruz. Her ne kadar uğraşsak da adamlar Pele'yi satmıyor. Pele hiç kimseye çıkmıyor. Çıksa bir günah keçisi modunda çok güzel bir şekilde Pele ile işlem yapacağız. Şimdi oyuna neler geliyor? Bu etkinlik neden bedava oyuncular dağıtıyor? Ona bir geçelim. İlk olarak FIFA'nın 24'ün duyurusu yapıldı. Hatta oyunun kapak fotoğrafı hemen şuraya unutmadan koyalım. Kapak fotoğrafını paylaştılar. Gerçekten güzel bir kapak fotoğrafı oyunun. Şöyle baktığın zaman efsaneler falan çoğu burada duruyor. Bayan futbolu yine olacak. Mobilde bayan futbolu gelir mi gelmez mi pek bir bilgim yok.
Belki getirebilirler bu sene. Çünkü FIFA Mobile'de de bir ekstra değişiklikler olacak. İşte Ronaldinho'lar, Ronaldinho'lar, Beckham'lar, Beckham'lar, ikonlar, mikonlar filan hepsi var. Yalnız yine kötü bir haberimiz var. Şöyle bir kötü haber var. Maradona yine piyasada gözükmüyor arkadaşlar. Maradona, Cruyff'u görüyorsun burada. Pepe'yi görüyorsun. Zidane burada. İşte Pirlo, Drogba hepsi burada. Beckham burada. Hatta Riquelme de var. Ama baktığın zaman yeni oyunda maalesef Maradona ile yine anlaşamamışlar gibi, telif sıkıntısı yaşıyorlar gibi gözüküyor. Yani bu da şu anlama geliyor ki şu an bizim oyunumuza gelen bu beleş oyunlar artık hiçbir işe yaramayacak. Çünkü oyun artık böyle ciddi anlamda sona gelmeye başladı. Ve şu an mobile bakalım neler gelecek, onları da size gösterelim. İlk olarak gördüğünüz gibi bir devrin sonu geliyor. Bir devrin sonunda da yani kim ne diyeyim. Gerçi gelen devrin sonu böyle çok iyi de bir devrin sonu değil. Şöyle baktığın zaman 110'luk kalecisi var. Abi CB'ymiş lan, kaleci mevkisine koydu. Ben de adamı kaleci zannettim ya. 111'likten Belarbi, işte Bojan, Leiva, bunlar tırt. Joaquin var. Jordi Alba var. Jordi Alba'nın gelmesi bak belki sol bek piyasasını biraz değiştirebilir. Firmino, Pique. Pique'yi en sonunda getirdiler. Herif futbolu bırakalı bir sene oldu. Yeni geldi. <clears throat> Busquets, Mesut Özil'i de getirmişler Türk olarak. Ve Zlatan İbrahimovic var. Ama Part 2'si gerçekten bambaşka olacak. Part 2 de geliyor, hemen onu da gösterelim size. FIFA Mobile'in Part 2'sine geçmeden önce lütfen bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa like atıp bana abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım faydalanıcı bir video olmuştur. Faydalanıcı ne de faydalandığınız. Evet aslında işte Part 2 güzel abi bir devrin sonunda. Ki ben burada Cristiano Ronaldo'yu da görmek isterdim. Maalesef Cristiano Ronaldo yok burada. Manchester'dan en azından Arabistan'a gittiği zamanki fotoğrafını falan gösterebilirlerdi. Bunun kartını falan yapabilirlerdi. Ve 115'lik Benzema, 115'lik İlkay ve 116'lık Messi var. Messi'yi de orta saha MOO mevkiinde göstermişler. Kovacic de 115. Asensio geldi ondan sonra 114. Miner 114. Kaleci Loris <clears throat> bence çok iyi olacak Loris'in olması. Kante, Neyes, Xhaka ve Moutinho gibi güzel bir 11 yaptı. Sizce bu devrin sonu nasıl abi? Hoşunuza gitti mi yani? Bu oyunculardan hangisi hoşunuza gitti? Bir de şöyle bir şey diyeyim size ya, bu FIFA Mobile'in yenilenmesine sence ne kadar zaman kaldı ya? Ben bir ay gibi bir yok la. Eylül'de gibi yani 2 ay diye düşünüyorum ama <clears throat> herhangi bir resmi bilgi yok şu an için. Ama bu bedavalar bilmem neler filan 2 ayda oyun sıfırlanacak gibi duruyor. Senin de fikirlerini gerçekten çok merak ediyorum. Umarım keyif aldığın, seni bilgilendiren bir video olmuştur. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Görüşürüz. Bay bay.
Μου έχεις πει ότι Σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σώτη, σου τ' ορκίζομαι, σώτη.